Pulmoner kapak implantasyonu nasıl? Kasıktan girerek nasıl? Ameliyatsız. Ee, bu olabiliyor mu? Tabii ki olabiliyor. Artık bu konudaki tıbbın gelişmeleri bir hayli fazla. Ee, dolayısıyla biz kalbin e, diğer kapaklarını da artık perkütan dediğimiz kasıktan girerek girişimsel yöntemle kapatabiliyoruz. Bunlar içerisinde pediatrik, yani bizim yaş grubumuzda şu an uyan pulmoner kapak implantasyonu. Peki bu kimlerde gerekli oluyordu? Bu özellikle Fallot ameliyatı gibi, yani doğuştan bir kalp ameliyatı geçirmiş, büyük arter transpozisyonun düzeltme ameliyatı gibi, arteriyel switch gibi veya pulmoner atreziler, valvüler atrezi olup da pulmoner infundibuler, yani akciğere giden damarın yapısı ile ilgili sorunların oluştuğu durumlar gibi. Yani genelde bir ameliyat veya girişim geçirmiş ve sağ ventrikül kanı, yani akciğere giden damarın kapağının veya yapısının iyice bozulduğu ve dolayısıyla kalp kapakta kaçağın çok arttığı veya darlığın çok arttığı ve dolayısıyla e, bu da sağ ventrikül ya da sağ karıncığı çok büyüten, artık bir yaşa geldiği zaman da klinik bulguları veren, çabuk yorulan, taşikardisi olan, e, embolileri olan, yani önemli ciddi klinik bulguları veren bir yapının yönetim şeklidir. E, Genelde birçok hasta daha evvel zaten ameliyat olmuştur. Bir ya da hatta iki ameliyat olmuştur. Dolayısıyla bundan sonraki yapılan şeylerde mümkün olduğu kadar yeni bir açık ameliyata gerek olmaksızın kasıktan girerek buraya kapak takma yöntemidir. Perkütan pulmoner kapak implantasyonu. Nasıl yapılır? Ee, yine videoda da göreceksiniz. Önce burayla ilgili ölçümler yapılır. Buranın çapı ölçülür, buranın yapısı ölçülür. Buraya yerleştirilecek kapakların uygun olduğuna karar verdikten sonra ve o ölçüm ya da değerlendirme sonrasında buraya yerleştirecek kapağın koroner arterlere bası yapmayacağı netleştikten sonra e, buraya bir stent, yani bir kalıp yerleştirilir. Dolayısıyla bu altyapı yerleştirildikten sonra, bunun sağlamlığında net olduğunu gördükten sonra yine sağdan karıncıktan, sağdan femoral venden büyük bir taşıyıcı kılıf vasıtasıyla buraya kadar gelip yine buraya uygun ölçülen kapağın yerleştirilmesi esasına dayanır. İşlem iyi seçilmiş hastalarda zor ama çok başarılı bir işlemdir. Dolayısıyla cerrahi olarak yapacağınız, kalbi açmadan, hiçbir müdahale yapmadan yapacağınız işlemdir. Ve yani bunun ömrü de, bu kapağın ömrü de cerrahi kapak kadardır. on yıldır, on beş yıldır, yirmi yıldır. Bu özellikle seçilmiş kriterleri belli vakalar için uygulanacak bir tedavi şeklidir. Biz de sistem olarak yine bunu da uyguluyoruz. Bunun da artık uygulanabildiğini, rutine girdiğini sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.